Evet bebek asker, hazır mıyız kardeşim? Burada gördüğün gibi bir dünya kötü ikiz var ve bunları bulmak hiç de kolay olmayacak. Şimdi istersen sırasıyla kötü ikizlerimizi tanıyalım. Gördüğün gibi ilk sırada kardeşim Efekan'ın kötü ikizi var. Acaba Efekan bu mu yoksa bu mu? Bunların arasından hangisi kötü ikiz? Tabii ki de arkadaşlar siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki sırada ise Kerem Komiser var. Acaba Kerem Komiser'in kötü ikizi bu mu yoksa bu gördüğümüz mü? Bilmiyorum. Buna nasıl karar vereceğiz bilmiyorum bebek asker. Üçüncü sırada ise Alperen'in kötü ikizini bulmak var. Acaba gerçek Alperen bu mu yoksa kırmızı kapılı olan bu mu? Ve son olarak ise Skibidi Tuvalet'in kötü ikizi bu mu yoksa bu mu? Bu kadar bebek asker. Bunların arasından bütün kötü ikizleri bulursak kazanacağız. Vallahi bilmiyorum Ali. Yani çok zor görünüyor. Gerçekten kötü ikizlerle normaller çok benzer birbirlerine. O yüzden biraz zorluk yaşayacağız gibi duruyor kanka. Neyse, ilk olarak sen başlamak ister misin? Tamam kanka, ilk olarak ben başlayayım. Kardeşim Efekan'ın kötü ikizini bulmakla başlayacağım. Ama hepsinden önce arkadaşlar lütfen bu videoya like atar mısınız? Bir de arkamdakilerden hangisi Efekan'ın kötü ikizi? Lütfen bunu yorumlarda belirtip bana yardımcı olun. Mavi kapılı olan mı yoksa pembe kapılı olan mı? Evet bebek asker, ben gidiyorum kanka. Bana şans dilemeyi sakın ama sakın unutma, olur mu? Evet arkadaşlar, yorumlarda da belirtmişsiniz ama ben hala çok kararsızım. Şimdi bakalım bakalım Efekancım, lütfen bana doğruyu söyler misin? Gerçek olan sen misin yoksa sen misin? Hadi biriniz bana doğruyu söylesin.
Ali abi sen kafayı mı yedin? Gerçek Efekan tabii ki de benim. Hatırla, dün ben annemle AVM'ye gittim. Üstüme başıma yeni kıyafetler aldım. Bir de gözlerime bu lensleri aldım. Kırmızı. Hayır hayır. Ali abi ona sakın inanma. Gerçek olan benim. Buradan gel abi, buradan gel.
Of bilmiyorum, aşırı derecede kararsız kaldım. Bir şey diyeceğim, senin gözlerin niye öyle şaşı gibi bakıyor? Sen beni korkutuyorsun. Sana inanıyorum, dün annemle AVM'ye gitmiştiniz çünkü. Bir dünya yeni eşyalar almıştın. Tamam bebek asker, bana şans dilemeyi unutma kanka. Ben buradan giriyorum. Giriyorum bakalım neyle karşılaşacağım, hiçbir fikrim yok. Evet bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Şöyle sakin sakin aşağı inelim, suya kadar inelim. Uf, bu ne yarası arkadaş? Hı, olamaz. Lan bunlar da ne? Burada bir dünya Efekan var. Bu galiba Efekan'ın kötü ikizi, yanlış yere girdim. Hı, orada bir sandık. Sandığın üstünde ise bir soru var. Bu soruyu bilemezsem sandık açılmaz. Bunlar da beni burada öldürür. Arkadaşlar lütfen yorumlara 7 kere 7'nin cevabını yazın. Korkudan şu an altıma yaptım. 7 kere 7'nin cevabını bile unuttum. Şu yamyamlara bak, nasıl bana bakıyor. Bakma bana, bakma, saldırma sakın bana. Hı, yarasalar bile saldırıya geçti. Tamam sakin ol, bana öyle dik dik bakıp da saldıracak gibi durmayın. Evet hadi arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Yorum atan herkese teşekkürler arkadaşlar.
7 kere 7 49 yapıyormuş. Hemen şöyle sandığı açalım, tamam. İçerisi bir dünya silah kaynıyor. Hemen bu silahlarla bu Efekan'ın kötü ikizlerinin hepsini öldürmem lazım. Bana öyle ters ters bakıyorsun ama ben sizin şimdi teker teker işinizi bitireceğim. Gelin ulan buraya, gelin gelin. He, bana saldırmayın, bir dakika, tamam sakinleşin. Hayır, arkamdakiler bana vuruyor. İyi de bunlar neden ölmüyor arkadaş? Tamam bir dakika, sakinleşir misin lütfen? Aa, al şunu be, al şunu. Elinde lazer silah varmış. Boş boş silahlarla uğraşıyorum. Tamam. Ulan bunun mermisi bitmiş. Tamam çok güzel. Bunlarla böyle sizi tarayabilirim. Hayır, arkadan hala saldırı yiyorum. Tamam gelin ikiniz de buraya. Gelin gelin gelin. Tamam hadi şu yarasadan da kurtulalım. İşte bu kadar, tamam. Arkadaşlar gerçekten cevabı söyleyen herkese çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız. Hemen yukarı çıkalım. Şimdi beni kandıran o kötü ikizin de işini bu elimdeki makinalı tüfekle bitireceğim. Hadi işte bu kadar, çıkmayı başardım. Ve sen beni kandırırsın öyle mi? Ulan ben kandırılacak adam mıyım? Oh be, bundan da kurtulduk. Kapıyı kapatalım. Tamam bebek asker buldum kanka. Efekan'ın kötü ikizini buldum. Ama az kalsın ölecektim. Son anda çıktım. Ben de silah sesleri gelince çok korktum kanka. Sana bir şey olacak sandım. Neyse şimdi sıra bende. Babamın kötü ikizini ise ben bulacağım. Vallahi Kerem komiserin kötü ikizini bulmak da zordur. Yani çok dikkat et bebek asker. Dualarım seninle kanka. Hadi başlayabilirsin. Evet başlıyorum Ali. Baba. Babacım sen misin gerçek olan, sen misin? Hangisi kötü ikiz inanamıyorum. Yani normal olarak babama sen benziyorsun. Ama bilmiyorum, bir katakulli olabilir işin içinde.
Bebek asker, gerçek olan benim babacım, görmüyor musun? Polis kıyafetimle karşındayım. Onu seçersen çok kötü sıkıntıya düşersin ona göre. Bebek asker, gerçek olan benim, görmüyor musun? Bu arkamdaki kollar yeni geliştirdiğimiz elektronik kollar. Ve böylelikle şehirdeki suçluları yakalama oranımız çok fazlasıyla arttı oğlum, biliyorsun.
Al işte kafam karıştı bile. Neyse babam son zamanlarda böyle bir teknolojiden bahsetmişti. Sen bilerek böyle gelmiş olabilirsin. Sana inanıp buraya girmem için böyle gelmiş olabilirsin. O yüzden ben sana inanıp buradan içeri giriyorum. Bir trambolin var. Tamam bu yukarı çıkmak için işime yarayabilir. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Ulan labirent gibi bir yer burası. Sandıkta ne var? Silah. Tamam sandıktaki silahları da alalım. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Ne olur ne olmaz bunların hepsini yanımıza aldığımıza göre evet devam edebiliriz. Bakalım. Ulan olamaz, yanlış yere girdim. Arkadaşlar bunları öldürebilmem için hemen like atın. Evet herkes çok fazlasıyla like atmış, teşekkür ederim. Ve şimdi başlıyorum. Önce şu taraftakileri alalım. Bunlardan kurtulduğuma göre şimdi bunlara başlayabilirim. Tamam bir dakika, bunlar bana fazlasıyla saldırıyor. Lan öleceğim öleceğim, hayır. Bu silahlar ne işe yarıyor? Bu silah çok güzelmiş. Tamam bu silahla şöyle arka taraftakilerin hepsini. Tamam bir dakika, sakin sakin sakin. Hayır bana yine saldırmaya başladılar. Tamam çok güzel. Evet böyle, eyvah bu silahımın mermisi bitti. Şöyle tarayalım o zaman Seni işte bu kadar, tamam be, kurtuldum. Oh be, sonunda kurtulduk. Demek babamın kötü ikizi sendin ve beni kandırdın öyle mi? Şimdi şu trambolinden hemen yukarı çıkıp senin işini bitireyim de görsen. Hadi oğlum zıpla. 3, 2, 1. İşte bu kadar, çıkmayı başardım. Demek benim oğlumsun sen öyle mi? Kapıyı da kapatalım. Babacım özür dilerim, sana inanmadım. Neyse ki aşağıdan sağ salim çıkmayı başardım. Oğlum silah seslerini duyunca ben de aşırı derecede korktum valla. Neyse ki sağ salim çıkabildin kanka, tebrik ederim. Ve şimdi sıra bende. Evet kanka, hiç oyalanmadan Alperen'in de kötü ikizini bulmaya gidiyorum. Ondan sonra ise en tehlikelisi kalıyor. Skibidi tuvaletin kötü ikizi. Neyse ben hemen şunu bulup geleyim. Lan Alperen, gerçek olan sen misin yoksa sen misin? Bak kandırırsanız çok fena döverim sizi. Ali abi gerçek olan benim, ona inanma. Hayır tabii ki de Ali abi, gerçek olan benim. Seni kandırmak için benim kıyafetlerimin aynısını giymiş enayi. Tamam ulan tamam, sana inanıyorum. Ama eğer kötü ikiz sensen aşağıdan yukarı çıkmayı başarırsam çıktığım gibi seni de öldüreceğim, haberin olsun. Hop bir trambolini açtık. Burada bir sandık var. Sandığın içi tam tahmin ettiğim gibi yine silahla dolu. Hemen şu silahları alalım, kendimizi güvenceye almakta fayda var. Tamam ve şimdi bakalım. Hı, olamaz. Gerçekten de yanlış yere girdim. Alperen'in kötü ikizine girdik. Tamam şunları hemen şöyle hızlı hızlı alalım. Ulan şuraya bak. Kötü ikizinden aşağı bir dünya klonlamış enayi. Ama bilmiyor ki ben yenilmez bir Ali'yim. Biz nelerden nelerden geçtik, kimlerin kötü ikizinden kurtulduk. Bundan mı kurtulamayacağız? Bütün silahlarımızı şöyle deneyelim. Oo, bu silah da çok iyiymiş. Tamam bunu da kullanalım. Biraz da o alev silah. Tamam, alev silahıyla Alperen'in bütün kötü ikizlerinden kurtulacağız. Şimdi bunu da biraz şöyle tarayalım. Biraz da şu en sevdiğim silah deneyelim. Bakalım kaldı mı? Şurada falan kalmış olmasın. Tamam, Alperen'in de bütün kötü ikizinden kurtulduk. Şimdi hemen yukarı çıkacağım ve sana bunun hesabını soracağım. Beni kandırmak neymiş? Sen şimdi görürsün. Alperen, vallahi ben yani bir an kafam karıştı. Kötü ikizi sen sandım. Neyse ki kurtulduk. Evet bebek asker kanka, bundan da kurtulduk. Son olarak Skibidi tuvalet kaldı. Çok tehlikeli, istersen onu da ben sorgulayayım. Vallahi olur kanka. Biliyorsun Skibidi tuvaletten ben aşırı derecede korkarım. Şimdi yanlış bir şey söylerim, bana saldırır falan. O yüzden onu da sen sorgularsan çok mutlu olurum. Tamam kanka, sen hiç merak etme. Hazır elimde bir dünya silah var. Bu silahla o kötü ikizi bulup öldüreceğim. Şimdi beni iyi izle. Lan Skibidi tuvalet, gerçek olan sen misin yoksa sen misin? Biriniz bana doğruyu söylesin, canımı sıkmayın, anında ikinizi de yok ederim.
Gerçek olan benim, görmüyor musun? Gözümde gözlük ve kolyem var. Yani bana inanmayacaksın da ona mı inanacaksın? Tuvaletimi de yeni boyadım, ne var Allah Allah.
Yok be, gerçek olan Skibidi benim. Uykudan uyandım, gözümün birini hala açamıyorum bile. Hadi lütfen onu öldür, ben de gidip uyuyayım.
Allah Allah, hangisini seçeceğim? Kanka yardım et, aşırı derecede zorlanıyorum. Kanka bulmanın bir yolu var gibi. Onlara Skibidi Tuvalet'in şarkısını sor. Hangisi gerçek bilirse gerçek Skibidi Tuvalet odur. He, oğlum aşırı derecede mantıklı bir şey söyledin. Evet, şimdi hanginizin gerçek olduğunu bulalım bakalım. Skibidi Tuvalet'in şarkısını söyleyin. Acaba hanginiz doğruyu söyleyecek, hanginiz yanlış söyleyecek?
Ha, bundan basit ne var? Skibidi tuvaletin şarkısı şeydi. O sen olsan bari, sen olsan bari, o değil miydi? İşte kendini ele verdi. Skibidi tuvaletin şarkısı. Skibidi bom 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 yes yes.
Evet, işte bu kadar. Gerçek Skibidi Tuvaleti bulduk kanka senin sayende. Gerçek olan sensin. Hadi gidip uyuyabilirsin, sana izin veriyorum. Ulan Aleyna Tilki'nin şarkısı o sen olsan bari, Skibidi Tuvalet'in şarkısı mı? Hadi seni şöyle hemen yok edelim. İşte bu kadar. Kanka bundan da kurtulduğumuza göre başardık. Evet, sonunda başardık kanka. Başarana kadar akla karayı seçtim. Var ya, kötü ikiz bize zarar verecek diye korkudan neredeyse altıma yapıyordum. Vallahi kanka Skibidi Tuvaleti de senin verdiğin fikir sayesinde bulduk. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki kötü ikiz videosunda görüşmek üzere. Güle güle.